Sana. <laughs> Senin abin. Sen. Sana. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bizimkine şarkı yazdım. Evet, başla dedi zaten. Önceki aksiliği görmez olma, umarım görmemesinizdir. Evet, o zaman şarkımı ezbere söylüyorum. Evet, şunu alalım. üç, iki, bir, başla. Ben bizimkileri çok sev yap. Ben çok seviyorum. Sizinle baş etmeye korkuyorum ama sizinle uğraşacağım. Ben sizi çok seviyorum. Kamerayı doğru düzgün tut. Evet, hepinizi çok seviyorum. Döverim mi? Tövbe. <laughs> Evet, bu sefer yerinde <laughs> durdu. Hepinize seviyorum ben ama beni seviyorsunuz mu? <laughs> Bakın, bak demeden gülüyordum ama çok çekiyor mu? Evet. Sizinle seviyorum ama bu kısa video olmayacak. Hepinizi bakın bana bak. Neden kötüyüm ama ben sizinle beraber kral oldum. Siz olmasaydınız ben olmazdım ama sizi seviyorum. Gidiyorum lan. O gidiyor ama yine de seviyorum. Kralsınız oğlum. Siz hepiniz kralsınız oğlum. Evet, like'la yapıştırmayı unutmayın. Aksilikleri <laughs> bak koşarak saldırmaya geliyor. Hepinizi ben seviyorum ama arkamdan saldırıyor. Niye saldırıyor anlamadım gitti. Lan döveyim diyor ama gel come on o zaman gel. Gel savaşa lan. Savaşa o zaman. Gel come on edelim o zaman. Man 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 man. Man man. Man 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 man. Man man. <laughs> Kardeş kavgası. Kardeş kavgası. Kardeş kavgası.
Öyle olsun. Ya, ya dur. Ya dur. Ya dur. Hepinizi seviyorum. Canlar hepinizi. Kralsınız. Ama beni üzmeyin oğlum. Seviyorum hepinizi. Seviyorum hepinizi. Seviyorum hepinizi. Dur, ben seviyorum. Ya oğlum sıkma lan. Küsme ya. Küstüm diye sıkılır mı kardeşim? Hepinizi seviyorum ama ben böyle olmak istemedim. Lütfen küsme gel olur la. Küsüne. Küsüm. Umarım şarkımı beğenir. Gitti la. Ha, keşke gitmeseydi derseniz. Umarım. He, he atılan like ona bir çiçek. Evet. <laughs> Hey atılan like ona bir çiçek hediye ediyorum. Bir like bir çiçektir arkadaşlar. Onu sevindirelim, küsmesin la. Evet, her bir like bir çiçek. Like atın, like atın, like atın, like atın, like atın, like, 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 like. Bakalım çiçek göstereyim ne yapacak. Kaymışsın. Tabii. Tabii ki. Aslında değilim lan. Tabii ki. Olurum. Döverim seni. <laughs> Döverim seni Türk ol diye. Ya değilim kardeşim. Şaka. Oğlum zaten Türk'üm lan. Oğlum. Beğenirsin. Umarım. Şarkımı beğenirsen umarım.
F M yazarım. Evet. Tamam. Eylül komünist. Ya kardeşim ne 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 komünistmiş ya. Vallahi komünistten bıktırdım zaten, sevmem ama. Tamam aman. Tamam sıkarım hadi. Kapanışı yapacağım, uğraştırma beni. Evet, kapanışı ikimiz yapacağız. Şöyle bir de an olsun diye like atın. Evet. Bir tane fotoğraf çektik. Çok güzel oldu. Abone olun diyor. Evet. Bu arada ona abone olmayı unutmayın. Çünkü çok güzel birisi ya. Evet. <laughs> Neden? Bundan sonra var ya. Hey yanıma aldığımda otuz bir çeksin diyeyim mi anlamadım ya. Her yerde otuz bir diyor. Neyse desin bakalım. Videoyu kapatalım. Hoşça kalın. Bay bay.